Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mert kendi telefonundan benim sevgilimi arayacak. Benim nerede olduğumu soracak. Bakalım sevgilim beni satacak mı?
Bakalım satacak mı?
Efendim aşkım.
Para peşin.
Abi ısmarlayacağım demişti ama.
Ismarlayacağım dedim ama işte demedim sen. Para peşin.
Ben de verdim.
Anladık beyefendimiz. Her şeyi biliyorsunuz. Donumun rengini de biliyor musunuz acaba? Kırmızı.
Hocanın e-okul şifresini biliyorum. Güzel kızların notlarını düzeltiyorum.
Bu var ya.
Karşılığını da alıyorum. Oha.
Ben cennete gitmek için tercih edeceğim en kolay yol Sırat Köprüsü'nden koşarak geçerdim köprü yıkılmadan. Yani günahlarım çok olduğu için köprünün yıkılacağını düşünüyorum. Zebanilere giderken bir 70'lik Şivas götürdüm, beraber takılırdık.
Hayatında böyle hiç itirafta bulunduğunuz bir an oldu mu? Ya da şu an bulunmak isteyen biri var mı? Şu an itirafta. Nedir?
Annemlere.
Annenlere. Ne diyeceksin?
4 yıldır bir sevgilim var, haberleri yok.
Etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Yok o Erkan.
Heh, amca ya şu adres nerede acaba?
Sittir.
Ha?
Sittir.
Ne diyorsun lan moruk?
Sittir.
Yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Yaşamak.
What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Oğlum ya.
Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Kokladıktan sonra da ne olduğunu söylüyorsun.
Ay yemek bu.
Hadi ya.
Yok şey ya.
Ciddi misin?